Bu neden oldu biliyor musun kankam? Şu mermi izleri açıkken psikolojim bozuluyor. Mermi gitmiyor diye şüpheye düşüyorum. Aslında gidiyor. Anladın mı? O yüzden mermiye bakıyorum kanka ya. Uf. O yüzden spreyi kaçırdım. Zıplatacağım şimdi.
Can I take the orb on B?
Oğlum nazar değdiniz. Amınıza koyayım. Ben ne yanlış.
Three.
Amınıza koyarım ya. Lan.
Sonsuza kadar yatıyorsun lan.
Lego'dan.
Bak.
Toronto da buradan galip çıkabilirdi. Şimdi Ras hemen duvar arkasına doğru geldi.
Oğlum bak. Düşmüyor he.
Yakın mesafe oraya doğru sızmış bir pozisyonu var şimdi.
Ya Türko bunu beklemeyebilir ama kendini güvenli bir noktaya alacak. Duvar kırıldı bu arada ve Ras bir timing peşinde olacaktır bu saatten sonra. Türko daha güvenli, daha iyi bir açısı olan oyuncu Türko'ydu ve rotasyonda da M D L L Mite
O kadar-
Ayakta kalan son oyuncu.
Üstünde.
Daha çok çalış.
Helal Osman. Helal.
Bir düşman.
Aha randa aldın lan.
Yerde.
Diğer arkadaydı.
Spike yerinde.
Tek tabanca.
Oh my god man.
Hep bunun için çalış. Görevin daha bitmedi.
Taraf değiştiriliyor.
Ya Osman.
Yeah, we just hold. Can you go close and wall?
What?
What the fuck?
Wait,
Okay.
Heaven bir.
Heaven yüz beş.
Heaven vurmaya değil. Arka iki, iki arka, iki arka.
Sen daha var
Bir düşman kaldı.
Arka orada.
Heaven
Out City. Abi çıldıracağım la. Nasıl ölmez ya?
Oyuncu.
Eli aldım. Aldın aldın. Geldi. Ben. Neyse.
Direnme.
İki.
Son otuz saniye.
Hayır yapma.
Üç. Bir düşman kaldı.
Geliyor.
Kurar.
two A, last was two A. Low H P on me.
Let's go.
Bu ne lan?
Ya.
Kaldırıyor, kaldırıyor.
Aha.
Ya Berke.
Eylül'e bak. Eylül'e bak.
Ya ah be.
One enemy remaining.
Eylül.
Dikkat dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Cadı.
Uf, o neydi?
Allah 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 Allah.
Ne oldu? Wall shot
Abi dash atmamak için neler yaptım dash atmayayım diye, böyle bir şey yok.
Hala orada mı?
Aa var.
Helal.
Artık yok.
Nerede öldüm? Beni kaldırsana.
Oğlum benim bu amına kaçıncı yalan atışım?
Helal orada kanka. Tüp içi. Kaldır.
Ya çok geri. Hil var mı?
Öldü. Double door duydum.
Yerleştirdim.
Smoke var mı? Long geldi. Long long.
Bir düşman kaldı.
Long sanırım göster.
Gözlerini kapatalım.
Kameram var, kameram var. Ultiyi bile atamadım ya.